Aleykümselam abim. Hoş geldin yayına, sefalar getirdin Yusuf'cum. Allah kabul etsin. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz yayına, sefalar getirdiniz. <coughs> Hasta değilim ben. Hasta değilim Utkucuğum. Sadece boğazımda bir şey var. Direkt orada sıkışıp kalmış. Yani uzun zamandır orada sıkışıp kalan bir şey. Belki bir yıldır orada var. Direkt o beni boğuyor. Yoksa hasta falan değilim. Yani o beni boğduğundan dolayı öksürüyorum ben. Hastalığım geçti gitti benim. <coughs> Evimi Yusuf'cum 3 katlı yapmam için bu işleri tek yapamam bu arada. Yani tek yaparsam sıkıntıya girerim. Yalnız birisinin daha olması lazım. Ki ben bu evi ya iki katlı yapabileyim ya da üç katlı. Üç katlı derken zaten yani ben iki katlı düşünmüştüm. İki kattan fazlasında gözüm yok. İki olsa yetiyor. VS atılmıyor. Minecraft yayını, PUBG yayını değil bu. Aleykümselam, aleykümselam. Yok, bizimkisi end portalı yapmak değil. Bizimkisi hayatta kalma macerası. İyiyim abim, sen nasılsın? Umarım iyisindir inşallah. Kardeşim VS atmıyorum ben. VS atmıyorum. Zaten hayatta kalma macerasına yeni başladık. Bir de VS atıp öleyim mi? Yani onu mu istiyorsun? Tamam, sorun değil. Bizde zaten saat 1. Yani buradaki saat farklı. Orası Türkiye saati. Özür dilemene gerek yok kardeşim. Niye özür diliyorsun ki? Sen söyledin VS atalım. Sen söyledin VS atalım. Ben de kabul etmedim. Yani özür dilenecek bir şey yok. Özür dilemeye gerek de yok.
Bir iki dakika bunun sesini kapatmam lazım arkadaşlar. Bir bekleyin. Ben de Azerbaycanlıyım bu arada. Yani ben de Azerbaycanlıyım. Bende de saat 13.40. Türkiye saatiyle de 12.40 bu arada. Neyse. Bir uyuyalım. Bir uyuyalım. Aynen bir uyuduk. Uyumamız iyi oldu. Şöyle bir merdiven yapımına bir bakalım. Merdiven nasıl yapılıyor? Ha, çubuk lazım. Çubuk var. Var, çubuk var. Şuraya bir ikinci katta yapalım ya. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldin yani, sefalar getirdin. 3 tane yaptık. Tamam. Nereye koysam? Şuraya. Niye koyamıyorum? Ha, cam diye. Anladım, tamam. Cam var diye koymuyor. Şu aralıklardan koysak. Yani aynen burası olur ya. Direkt.
Buradan başlayarak direkt yani evi yapabiliriz. Ay aman, evin ikinci katını. Şuradan başlayarak evin ikinci katını yapacağız. Yalnız bize şu elimdeki bloktan lazım. Şu beyaz bloktan lazım. Bir de şu ağaç odunundan lazım. Gidip sandığa bakmam lazım. Gidip bir bakayım sandığa. Tamam. Aynen bu var. Bunlardan var. Ama yani bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şimdi bundan yapmak için bunlardan bulmamız şart. Meşe kütüğü. Yalnız normal meşe kütüğü kırdığımızda tahta oluyor diyecektim. Yo yo yo, tahta olmuyor. Ben gidip bir meşe kütüğü bulup geleyim. Meşe kütüğü, meşe kütüğü. Şu tarafta vardı meşe kütüğü.
Qəsdən yox da, elə belə baxdım. Qolbağı alır. Bu da ki, gedib qız qolbağı alıb. Əlinə taxtı, getdi özləri. Əməlli başlı əlinə taxtı qız qolbağını. Yox Allah. Bir dənə qolbağı var olanı. Allah, nə qolbağı aldı, qolbağı.
Meşe kütüğü, meşe kütüğü var.
Baxdım,
Şurada da var meşe kütüğü.
Ay qız öz əlinə taxtı aldı.
İpi yok. İpi yok. İpsiz oynuyoruz.
Kişilərdən
Haritayı kurarken IP yapmadım ben.
Ya.
Arkadaş ekleme var. İpi yok.
Rəhmət eləmiş də deyir, ki, bir manat getsin, ki, özünü varanı soysan, ki, deyir, yəni ki, hər o deyir, özü ayrı. Kimi? Bir söz var, mən söyürdü deyənə. O deyir, hər şalvar geyinən
Şuradan başlayarak bir kıralım ya. Direkt.
Yəni deyə çox
Ya şunu atsana bir ya. Ben ne yapacağım bununla? Şunu bir at.
Mən də <laughs> mən döndü.
Ha.
Sakit Allah, mən böyürümlə gedirəm. Mənlə gedək, yarı yolda ayrılmaq
Bir 25 tane aldım da böyle. Bakalım yetecek mi? Şunları da at gitsin.
Həyəcanla gedirəm bu arada.
Gidelim bir bakalım.
Keçmiş onlara icralı işdir. Polisdir, o növbətçidir, o kişi növbətçidir. O 10 gündür gəldi dəftərlərə mənim böyrümdən polis o biri növbətçidir, o da şeylərə qarışmır. O sadəcə gələnə gedənə baxır, soruşur. Hara gedirsən? Dəftər. Hə də növbətçidir də, günün növbətçisi. Onu onlara qarışmaq getmir. Amma mənim böyrümlə gedən var ha, adı sırf polisdir. Növbəti yatır, ondan qızıl saçlar var, kampaniya var. Hə? Hə də yəni polis də o demək istəyirəm. Bu
Benim yemeğim şey oldu bu arada. Bir dakika.
O bir şey bilmirəm, başqa şey bilmirəm.
Ne yapıyorduk? Aynen tamam. Bundan yapacağız.
Sonra mən cavabını
Yok aslında hiç yapmamıza bile gerek yok. Lan yapmamıza gerek yok ki. Dur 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 dur. Kaç blok bu?
Sağ
1. Lan kırma. 1, 2, 3, 4. 4 burası ediyorsa tamam. Yani 4 orası ediyorsa peki yani. Anan. 3. 3 oldu ha. Aynen 3 oldu.
Ləkə deyil ala,
4, 4,
İnsan getmir.
1, 2, 3, 4. Bakalım tamam. 4. 4'e 4. 4'e 4. Evet. Şu bloklardan lazım. Ondan yine gidip kırmalıyım.
Mən görmədim axı.
Ben biraz fazla kırmışım ya blok. 4, 8, 12, 16. 16 tane kırsaymışım yetiyormuş. Yani çok fazla kırdım blok. Şurayı fazla doldurmayayım da yani. Şuraya da koyabileyim.
Şuradan blokları alsam direkt, yani blokları aşağıya taşısam. Mesela yün falan filan. Al bunları. Lan ok aşağıya atmamışım. Evet, bloklar burada olsun. Gidip biraz da şundan kırayım. Şu bloktan. Bir de bana şu huş ağacı bloğu lazım. Ya da lazım olmayacak hiç. Bir dakika ya, ben balkon yapmayacağım ki zaten. Ben direkt evin önünü yapacağım. Balkona gerek yok. Bakayım. Aynen ya, önünü yapacağım. Sadece bana önü için lazım. Ne yapayım ben balkonu? Şuraya bir şeyler uydururuz. Yani taşı nasıl yapıyorduk ya? Taş neden yapılıyordu? Bir dakika, burada vardır o. Taşı aynen, taşı bundan yapıyoruz. Lakin bunu neyden yapıyoruz? Bunu ondan yapıyorsak bunu neyden yapıyoruz? Neyse ya, ben oraya bir yer uydururum. Yukarıya bir yer hallederim. Ya da direkt sen şundan bana ver. Nerede o? Nerede, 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 nerede? Şunu bana ver bir. Şuraya şöyle, tamam. Lan lan lan. Yanlış yapma.
Sakin vaxt bəlkə olsan, mən görürəm ki, mən da görür də mənim hesabımdan gələn
Ya bak.
Yok ya, balkon lazım değil. Hayatta kalıyoruz oğlum. Balkon neye lazım? Onu köy olunca yapıyorduk bu arada. Bu defa balkon olmasın. Hep de balkon ev olmayacak ya. Zaten sıkılmıştım balkonlu evden. Bir de normal ev olsun. Bu defa da. Zaten her bölüm balkonlu. Bak. Basılı tutmuyorum. Basılı tutmadığım halde iki blok üst üste koyuyor. Bak. Bak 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 bak. Tamam. <coughs> Nereden geldin? Keşfetten geldim. İyi yaptın, iyi yaptın. Çatıyı taştan yapacağım elbet. Yani çatı taştan olacak Yusuf'cum. Onu öyle sade bırakır mıyım?